Önce on altı tane kupanın üç bölü dördünü sayısal olarak söyleyelim. on altı çarpı üç bölü dört. Bu da sadeleştirme sonucunda on iki olarak bulunacaktır. Bunların hepsi yüz seksen mililitrelik idi. O zaman on iki çarpı yüz seksenden iki bin yüz altmış sonucuna ulaşırız. iki bin yüz altmış. Bu da çaydanlıktaki çayın yarısıydı. O zaman çaydanlıktaki çay iki bin yüz altmışın iki katından dört bin üç yüz yirmi mililitre olur. dört bin üç yüz yirmi mililitre. Çaydanlığın tümünü Ç ile gösterecek olursak dört bölü beşi doluydu. İşte o dört bölü beşi dört bin üç yüz yirmi olacak demektir. dört bölü beşi dört bin üç yüz yirmi olacak demektir. Buradan da çaydanlığın tamamının hacmi beş bin dört yüz, beş bin dört yüz mililitre bulunur. Diyor ki iki yüz yetmiş mililitrelik kupalarla ikram edecek. En az kaç tane kupa kullanmış olur? Buradaki en az vurgusu yani hep tam dolduruyor anlamında anlaşılmalı. Bunun için de beş bin dört yüzü iki yüz yetmişe bölmemiz gerekir. beş yüz kırk iki yüz yetmişin iki katı olduğundan cevap yirmidir. Doğru cevap A seçeneğidir. altı soru bulunan sayfa sayısı x olsun. X sayfa. Geri kalan sayfa sayısı da iki yüz, toplam sayfa sayısı ya iki yüz eksi x olacaktır. Bu durumda ilk durumdaki toplam soru sayısı, buna, e, toplam soru sayısı bir diyelim. X çarpı altı, x çarpı altı artı iki yüz eksi x çarpı sekiz. iki yüz eksi x çarpı sekiz olacaktır. Düzenlersek bin altı yüz eksi iki x'e ulaşırız. Şimdi x sayfada normalde kaç soru vardı? altı soru vardı. Ancak altı soru olan sayfaları dört sorulu hale getirdik. Dolayısıyla buradaki toplam soru sayısı x çarpı dört olacaktır. Geri kalan iki yüz eksi x sayfadaki iki yüz eksi x sayfadaki soru sayıları da normalde sekizdi, ona çıkarıldı. O zaman on soru diyorum. on soru. Buradaki toplam soru sayısı da iki bin eksi on x olur. Şuradan toplam soru sayısı ikiyi nasıl söyleyelim? İki değeri topladığımızda iki bin eksi altı x olacaktır. Soru sayısı yüz arttığına göre şöyle deriz. Toplam soru sayısı bire yüz ilave ettiğimizde toplam soru sayısı ikiyi elde ediyoruz demektir. Şunu yazıyorum. bin altı yüz eksi iki x, bin altı yüz eksi iki x artı yüz eşittir. Şunu yazıyorum. iki bin eksi altı x. Peki x'li terimleri sol tarafta topladım. Sayıları sağ tarafta toplarsam üç yüz, x değeri buradan yüz elli bulunur. Başlangıçta kaç soru vardır? Yani toplam soru sayısı biri soruyor bize. Onun adı da bakın şurada ne bulunmuştu? bin altı yüz eksi iki x bulunmuştu. bin altı yüz eksi iki x, x yerine de yetmiş beş yazıyorum. Bu da bin altı yüz eksi yüz elliden bin dört yüz elli olur. Doğru cevap E seçeneğidir.
bir numaralı kutuya, bir numaralı kutuya bir tane bilye koydum. iki numaralı kutuyu boş geçtim. Ardından üç numaralı kutuya iki tane koydum ve dört ile beşi boş geçtim. dört ile beşi boş geçtim. altı nolu kutuya üç tane koyunca yedi, sekiz, dokuz nolu kutuları boş geçtim. Bu şekilde devam ederek şunu tespit etmiş oluyoruz. Bakın iki idi. E, son kutu numarası üç arttı, dört arttı, beş arttı, altı arttı. O zaman sıradakini yazacak olsam yedi artacak. Sıradakini yazacak olsam sekiz artacak. Sıradakini yazacak olsam dokuz artacak. Bu aşamada bilye koyacağı sıradaki kutu kırk dördün bir fazlası ne olur? kırk beş olur. kırk beş nolu kutuya işte kaç taneyse çok önemli değil. Peki bu kırk yedi ile altmış arasında mı? Hayır. O zaman devam ediyorum. En son dokuz artırmıştım. O zaman on artırırsam buna da ne derim? elli dört derim. elli dört atladığı son kutu ise bilye koyacağı sıradaki kutu elli beş nolu kutu olacaktır ve bu kırk yedi ile altmış arasında koşulunu sağlar. Doğru cevap E seçeneğidir. Ali'nin sekiz saatte boyadığını Bedri ve Hasan birlikte dört saatte boyuyorlar. O zaman kapasite olarak iki x'e x diyebiliriz. Peki diğer bilgide diyor ki Bedri'nin üç saatte boyadığını Ali beş saatte boyuyor. Buradan anlıyorum ki Bedri'nin kapasitesine beş x desem Ali'nin kapasitesine üç x demem lazım. Kapasiteler eşit olsun diye bakın Ali burada üç x ya. Bu da üç x olsun diye üç ile çarpıyorum. Diğerini de üç ile çarpıp altı x demem gerekir. Şimdi yeniden söyleyecek olursam Ali, Bedri ve Hasan şeklinde kapasitelerini yazmak istiyorum. Ali'ninkini ne seçtim? üç x. Bedri'ninkini ne seçtim? beş x. E Bedri beş x ise toplamın altı x olması için Hasan'a ne kalır? X kalır. Öncüllere bakıyoruz. Bedri Hasan'ın beş katı boyar mı? Evet, kapasite beş katı olduğundan doğru. Ali'nin on beş saatte boyadığı alan on beş çarpı kapasite üç x olduğu için üç x yani kırk beş x olacaktır. Hasan'ın beş saatte boyadığı da beş çarpı kapasite x olduğundan x olacaktır. kırk beş ile beş aynı değildir. Bu yanlış. O zaman son öncüle gelelim. Hasan'ın beş saatte boyadığı alan beş çarpı kapasite neydi? X. Bedri'nin bir saatte boyadığı beş x çarpı bir. E bakın bunlar eşit. Evet, bunlar doğru. Doğru cevap D seçeneğidir.
Takımlar birbirleriyle ikişer maç yaptı. O zaman A takımı şunların her biriyle iki maç yaparsa on maç yapacak demektir. B'nin artık A ile maç yapmasına gerek yok. Şunlarla ikişer maç yaparsa sekiz maç yapacak demektir. Benzer şekilde altı, dört, iki, sıfır diye toplam maç sayısını nasıl tespit edelim? E, otuz diye tespit edelim. Bakın burada diyor ki beraberlik yok maçlarda. Beraberlik yok. O zaman galibiyet sayısıyla mağlubiyet sayısı eşit olmalıdır. Toplam otuz maç var ya, toplam otuz maç var ya. O zaman bunların her biri de on beş olmalıdır. Şurada toplamada on beşe ulaşabilmek için buraya kaç yazmam lazım? iki yazmam lazım. Doğru cevap C seçeneğidir. Örneği incelediğimizde ikinin sonunda bir kalmış, dördün sonunda bir kalmış, sekizin sonunda bir kalmış. Yani içinde tek çarpan olmayan, diğer ifadeyle ikinin kuvvetlerinden oluşan, ikinin kuvvetlerinden oluşan sayılar kadar bir vardır diyebiliriz. Bir vardır diyebiliriz. Yazalım bunları. iki üzeri bir, iki üzeri iki, ta ki iki üzeri yediye kadar gidebiliriz. Çünkü bu yüz yirmi sekizdir. iki üzeri sekiz, iki yüz elli altıdır. Biz birden yüz elliye kadar yazdığımız için şurada noktalamamız gerekir. O zaman sanki, sanki şuradan yedi tane gibi duruyor. Ancak tüm yazılan sayılar arasında kaç tane bir vardır? E başlangıçta da bir tane bir var. O zaman cevabı bulmak için yediye bir ekleyip sekiz tane deriz. Doğru cevap C seçeneğidir. Şu kısımdaki dengeden yola çıkarak elli çarpı bir, bir eşit olacak C çarpı ikiye. ikiye. Dolayısıyla C'yi hemen ne buluruz? yirmi beş buluruz. Şuraya da yirmi beş yazalım. Bu durumda buradaki toplam ağırlık da ne olacaktır? yetmiş beş kilogram olacaktır. O zaman e, büyük resme bakarak denge için ne yazabilirim? yetmiş beş çarpı üç, yetmiş beş çarpı üç eşit olmalı A artı B çarpı beş. A artı B çarpı beş demem gerekir. yetmiş beş beşin on beş katı. O zaman A artı B eşittir. on beş ile üçün çarpımından kırk beş kilogram bulunacaktır. Toplamları kırk beş ise şu B yerine kırk beş eksi A da yazılabilir. Peki şimdi e, sol taraftaki küçük terazideki denge için A çarpı üç, A çarpı üç eşittir. kırk beş eksi A çarpı iki yazılabilir. kırk beş eksi A çarpı iki yazılabilir. üç A eşittir doksan eksi iki A. Yani beş A eşittir doksan. Dolayısıyla A eşittir on sekiz kilogram bulunur. Soruya dönersek C A'dan ne kadar fazladır diyor. C yirmi beş, A'yı on sekiz bulduğumuz için cevap yedidir. Doğru cevap B seçeneğidir.
Eşit şekilde paylaştıklarında her birinin payı beş x olsun. Bu durumda Veli kendine düşenin beşte bir fazlasını iki yüz kırk bin lira olarak ödemiş. Yani beş x artı iki, e, x eşittir iki yüz kırk bin. iki yüz kırk bin. Buradan altı x eşittir iki yüz kırk bin olduğu için x değeri de kırk bin olarak söylenebilir. kırk bin olarak söylenebilir. Ali'nin elindeki parayı, elindeki parayı A ile gösterecek olursak üç katını Ceren'den borç aldı ve işte bu beş x'lik tutarı karşıladı. beş çarpı kırk binlik tutarı karşıladı demektir. dört A eşittir beş çarpı kırk bin dersek kırk bin dört ile sadeleşince on bin olacaktır. Yani A değeri de elli bin olarak bulunur. Ceren'in elinde C olsun. E, Ali'nin elindekinin üç katını borç vermişti. Yani üç A'sı kendisinden gitmişti. Bununla kendi payına düşen miktarı tam olarak ödemiştir. Yani beş x'i, beş x'i tam olarak ödemiştir. Ayrıca A'nın elli bin olduğunu biliyorsak şuranın da yüz elli bin olacağını söyleyebiliriz. Bu durumda C değeri de iki yüz bine yüz elli bin ekleyerek üç yüz elli bin olarak söylenebilir. üç yüz elli bin. Başlangıçta ne kadar fazladır diye söylüyor, e, soruyor. Ceren'in parasını ne bulduk? üç yüz elli bin bulduk. üç yüz elli bin. Ali'nin parasını ne bulduk? elli bin bulduk. Dolayısıyla üç yüz bin fazladır. üç yüz bin fazladır. Doğru cevap D seçeneğidir.